Bu köylünün canını yaktı bunlar. Bir sene önce ya imar gelecek diye arazi satıyorduk. Şimdi arazi marazi kimse bir şey satamıyor. Her taraf, her taraf kurudu abi.
Tarım tescillendi. İmar mimar değil, tarım tescillendi.
İmar yok ki. Her taraf kurudu başkanım yani. Bunu böyle anlatın. Köylünün elinden malını mülkünü aldılar. Çöktüler, anlıyor musun? Paranın araziyi sattılar. yirmi beş kuruş cebimizde bırakmadılar. Tavuk kümesi yapamıyoruz.
Başkanım şunu da söyleyeyim.
Yapamıyoruz yani. Evimiz de yıkılıyor. Bir de evimiz de yıkıldı. Bak tapulu yerimize ev yaptık. Evladımızı evlendireceğiz. Bugün herkes duyuyor. Bir de geldiler sabah beş buçukta P K K basar gibi bizim evi yıktılar çevik kuvvetler abi.
E, vicdanlarınıza sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi çatı partidir. En sağdan en sola kadar. Kim varsa herkesi davet ediyoruz.